Şimdi efendim siz estetik ve plastik cerrahi uzmanısınız.
Evet, doğrudur.
Ankara'dan teşrif edip geldiniz. Bir yöntem ismini e, öğrenmek istiyoruz sizden bugün. Mum diye ama bildiğimiz mumla bir ilgisi yok.
Mum. Evet. Mum hiçbir ilgisi yok.
Nedir?
Ee, Mum yöntemi e, mikro uyarım metodunun kısaltılmış halidir.
Nedir mum yöntemi?
E, Mikro uyarım metodunun kısaltılmış halidir.
Mikro uyarı metodu.
Bu yöntemde uygulama yaptığımız bölgeye e, çok sayıda mikro mekanik uyarım veriyoruz.
Mesela nasıl veriyorsunuz bunu?
E, özel bir aletle veriyoruz.
Bir aleti var bunun.
Evet, aleti var. Yani e, bu kadar çok sayıda uyguladığımız alana göre yüz binlerle milyonları e, sayıca ulaşan bir uyarım yapıyoruz. Bunu elle yapmak mümkün değil. Ee, özel olarak dizayn edilmiş başka bir amaç adına e, aleti değil, hayır değil.
İçin olan bir alet var. Bu lazer değil ama değil mi? Lazer değil, başka bir mekanik uyarı veriyor ve o bölgede minik minik travmalar oluşturarak dokuların tekrar tahrik ederek gençleşmesini mi sağlıyor?
Mekanik uyarı veriyor. O kendini toparlamasını, kendini toparlayıp e, kontraksiyon diyoruz, yani sıkılaşmasını sağlıyor.
Sıkılaşıyor.
Bu arada bu uyarımlar bölgesel kanlanmayı arttırdığı için daha sağlıklı bir hale geliyor.
Tıpta bunu bazı hastalıkların iyileşmesinde de mesela ortopedistler dizin iyileşmesinde kullanıyorlar gibi.
Tabii ki ek bir takım e, maddeler kullanıyor ortopedistler de, ben de kullanıyorum. E, ek bir madde dışarıdan bir madde değil fakat e, vücudun yine kendinden olan maddelerden yararlanıyorum.
Yani yanlış anlamadıysam siz dokuları çok rahat bırakmayarak minik minik ama zararlı olmayan böyle tahrik ederek, uyarı vererek e, bir takım mekanik uyarılarla o bölgedeki gençleşme faktörlerini harekete geçirip dokularda bir sıkılaşma sağlıyorsunuz.
Olmayan, evet. Hı hı. Ortaya çıkarıyoruz. E, aynen öyle oluyor. E, şöyle bir etki oluyor. Şimdi plastik cerrahinin temel prensiplerinden yola çıkarak böyle bir şey hani düşündüm ben. Biz doku genişletme de uygularız. Doku genişletme uygularken e, cildin altına e, şişirebileceğimiz bir materyal koyarız, expander deriz. Ve bunu e, periyodik aralıklarla şişirerek o bölgedeki deriyi genişletebilme,
Mesela hangi durumlarda yapıyorsunuz bunu?
e, özellikle saçlı deride e, ize bağlı e, yanık, mesela yanık izine bağlı saç kaybı olan bölgeye saçlı alanı genişletip kaydırarak saçlandırma yapmak amacıyla kullanıyoruz.
Hmm. Ha, çok güzel.
Benzer yöntem mikro uyarımlarla dokunun kendini toparlamasını, sıkılaşmasını, yani kontraksiyonunu sağlayarak e, o bölgedeki deri esnemesini, gevşekliğini ve sarkmasını toparlayabiliyoruz.
Peki. Şimdi bu mikro uyarı yöntemi ile anesteziye uyuşturmaya gerek oluyor mu?
Şöyle genel anestezi, narkoz almasına kesinlikle gerek yok hastanın.
Yok. Ya uyanıkken yapıyorsunuz.
E, uyanıkken yapıyoruz. E, yalnız uzun süren bir işlem, en az iki saat kadar bir zamanımızı alıyor. Bu kadar çok uyarıyı makinayla da olsa vermek.
Evet. Bölgesel olarak mı uyuşturuyorsun? O çok kolay o zaman.
Bölgesel olarak uyuşturuyoruz. Sadece uyuşturucu bir krem sürüyoruz bölgeye.
O bile yetiyor.
E, o yeterli oluyor.
Peki ne kadar sürüyor Deniz bu işe? İki saat civarında.
E, yaklaşık iki saat kadar sürüyor. Yani bölgenin büyüklüğüne göre yüz ve boyuna uygulamamız iki saat kadar sürüyor. Ama vücudun diğer bölgelerinde bölge büyüdükçe süre artıyor.
Peki. Peki bu mum dediğimiz yöntemde e, sıkılaştırma ve gençleştirme vücutta hangi bölgelere yapılabiliyor?
E, vücudumuzda e, deride elastikiyet kaybı olan e, ve sarkmanın olduğu e, bütün bölgelere uygulayabiliyoruz.
Evet.
Özellikle e, yani hanımlar daha iyi bilirler, bacak iç bölgelerine, özel bölgeye, gevşek olduğu iç bölgelerine, kolların iç bölgelerine, evet, e, sütyen altı bölgelerine, yüz, gıdı, boyun, evet, evet, boyun için uyguluyoruz, evet, evet, karna uyguluyoruz, evet, e, yüze, yüze, boyna uyguluyoruz.
Yani dokuların gevşek olduğu yer. Mesela şu bacakların iç bölgeleri. Kollar bazen şöyle bakarız sarkı buraya söyleyebiliyor. Gıdık bazen buralar gevşiyor. Gıdık çok. Erkekte de uyguluyor musunuz? Erkeklerde de. Boyun, gıdık, kolun iç bölgeleri, bacağın şu iç gevşek kısmı, karına uyguluyorsunuz. Yüz, yüzde de gevşeme olabiliyor. Yüze ve boyuna da uyguluyorsunuz.
E, e, iki saatlik bir işlem, genel anestezi yok.
İki saatlik bir işlem. Genel anestezi yok. E, harikaymış.
E, sarkmanın ve esnekliğin e, miktarına göre bir kez e, toparlama için yeterli olmayabiliyor. Bazen ikinci, üçüncü uygulamalara gerek duyabiliyoruz.
Ne sıklıkla, ne sıklıkla oluyor?
E, genellikle bir, bir buçuk ay gibi bir aralık veriyoruz. Yani bir ayda kişi sıkılaşmayı hissediyor zaten.
Ama iki üç seans yapılırsa, bir iki birkaç hafta arayla iki üç seans yapılırsa daha sıkı, daha güzel bir form elde ediliyor. Öyle mi?
E, hayır, bir aydan daha kısa aralık vermiyoruz. Bir ay,
Yani birkaç hafta aralık derken onu kastettim.
yani e, bir ayda bir kez yaptık, bir ay bekledi hastamız.
Evet. Hasta.
Eğer onun istediği sıkılaşma miktarına ulaştıysak bir seans yeterli ve kalıcı.
Evet.
E, kişi kilo vermezse, yani cildin altını boşaltmazsa tekrar gevşeme ve esneme meydana gelmiyor.
Evet.
E, ama e, böyle bir durum olursa tekrarlamak gerekiyor. Eğer sarkma miktarı fazlaysa bunun ikinci ve üçüncü seansı bir, bir buçuk ay sonra olacak şekilde tekrarlıyoruz.
Peki. Peki burada iyileşme süresi ne kadardır? Siz bu işlemi yaptınız. Nasıl bir görüntü oluşuyor? Bu işlemden sonra rahat evine gidebiliyor mu?
Çok e,
Yüzünde çok değişik bir görüntü oluyor mu?
evine gidebiliyor. Şöyle e, biraz kızarıklık ve ödem oluyor mekanik uyaran, uyaranlar nedeniyle.
Hı.
Yüz ve boyun bölgesi için iyileşme süresi yirmi dört saat.
Aa, hiçbir şey yok.
E, ama vücudun diğer bölgelerinde kan dolaşımı daha az olduğu için üç güne kadar toparlanma süresi uzayabiliyor.
Ama bu arada öyle çok kötü bir görüntü, kanama öyle bir şey yok yani.
Kanama bir e, olmuyor.
Sadece hafif bir kızarıklık oluyor.
Kızarıklık oluyor. E, makyajla kapatıp bir altı saat sonra yine de uyaran verdiğimiz için tatuaj etkisi olmasın, yani dövme gibi olmasın yüzüne diye.
Evet.
E, altı saat sonra makyajını yapıp istediği yere gidebiliyor. Hiçbir sıkıntısı olmuyor.
Peki, Operator Doktor Ünzile Balcı Ankara'dan estetik cerrah bizle beraber ve e, bize mikro uyarım metodunu anlatıyor. Bunun diğer sıkılaştırıcı ve gençleştirici yöntemlerden farkı ne? Bu mum dediğiniz mikro uyarı yönteminin.
Şimdi cildi biz e, gençleştirirken ve sıkılaştırırken dışarıdan yabancı bir şey kullanmıyoruz. Hmm. Enerji olarak da hani e, bölgedeki derinin e, sıkılaşmasını sağlayan e, enerjiler var. Bir takım lazer, e, radyo frekans gibi.
Evet.
E, cilde bir enerji vermiyoruz. Hani sadece mekanik olarak uyarıyoruz.
Vücudun kendi şifa ve iyileştirici gücünü kullanıyorsun.
Evet, kendi kendine toparlama gücünü kullanmış oluyoruz. E, onlarda bir takım hassasiyetlere neden ola, olabiliyor. Enerji verdiğimiz için güneşe karşı e, lekelenme riski artabiliyor. O uygulandığı dönemde güneşe çıkmaması gerekiyor hastanın.
Evet.
E, bu yöntem için tabii yazın uygulayabiliriz.
O zaman bu yöntem yazın da rahat uygulanabiliyor. Peki güneş hassasiyeti yapmıyor o zaman bu yöntem.
Hiçbir hassasiyet yaratmaz. Hayır, yapmıyor.
O konudan güvenli.
Hı hı.
Peki e, bu mikro uyarı metodu ile sıkılaştırma ve gençleştirme herkese uygulanabiliyor mu veya kimlere uygulayabiliyorsunuz?
Şimdi ben e, hekim olarak daima gelişmesini tamamlasın istiyorum. Yani bir yetişkin olsun istiyorum. E, böyle bir on sekiz yaş üstü denebilir.
Yani genelde on sekiz yaş üstü diyebiliriz.
Bir de e, Allah korusun yani kanser hastalarına kozmetik şeyleri uygulamaktan çok yana değilim. E, bir zararı olduğu hani ispatlanmamış ama e, yine de kanser hastalarına uygulamaktan yana değilim ben.
Genel bir uzman doktor olarak hepimizin prensibi budur zaten.
Evet.
Büyüme çağını bekleriz.
Evet.
Gebelere yapmayız.
Gebelere, emzirenlere yapmıyoruz.
Gebelere yapmayız, emzirenlere yapmayız, kanserli hasta.
Hı hı.
Onlara aspir, yani e, salisilik asit bile vermeyiz.
Evet, evet.
Peki şimdi e, bu mesela hangi kişilere daha çok uyguluyorsunuz bunu? Vakayı nasıl seçiyorsunuz?
Şimdi e, sar, deride sarkma ve gevşekliği olan hasta genellikle ya doğum yapmış oluyor, ya kilo vermiş oluyor, ya da gevşemiş oluyor, ya da e, yaşı biraz ilerlemiş oluyor.
Dokular pörsümüş, gevşemiş olan kişilere yani.
Yerçekimi etkisiyle böyle bir şey ortaya çıkmış oluyor.
Artık ileri yaştaki hanımefendiler, hatta beyefendiler bile kendine iyi bakıyor.
Evet, evet.
Eskisi gibi değil.
Yani e, o hastalara e, uyguluyoruz. Ama kişi karar veriyor kaç seans olacağına. Bir seanstaki sıkılaşmayı yeterli buluyorsa bir, bir seans gerekiyor.
Gerekiyor. Peki. Anlatmak istediğiniz başka bir konu var mı estetikle ilgili? Son yeni gelişmeler veyahut da ikaz etmeniz gerekenler hastaların bu tür işlemleri alırken.
E, bir kere e, profesyonel olana gitmesi gerekiyor. Yani ki işin uzmanına gidip yaptırması gerekiyor. Bir takım uygulamalar e, günümüzde ehil olmayan ellerde ve yasal olmayan yerlerde yapılabiliyor.
Yani güzelleşeyim derken sağlığında kaybedebilirler.
Güzellik salonlarında, evet, evet, güzellik salonlarında falan
Neler olabilir yanlış e, uzmanlara gidilirse? Neler gelebilir başlarına? Bir sonuç kötü olabilir ayrı ama ne bileyim, leke midir, kanama mıdır, şekil, evet.
lekelenme olabilir, yanmalar olabilir e, ve e, peeling diyoruz, cilt soyma işlemlerini ehil olmayan kişilere yaptırırlarsa bir e, plastik cerrahtan, dermatologdan başka kişilere, o bölgelerde ciddi yara izleri kalacak şekilde skar bile oluşabilir.
Evet. Kaş yapayım derken göz çıkartılabilir.
Evet, yani o yüzden daima e, profesyonel olan kişilere başvurmalarını öneriyorum.
Peki bu e, mikro uyarım metodu yaygın bir metot mudur? Yani sizin dışınızda çok uygulayan var mı? Yoksa bu bir özel bir eğitim mi gerektirir?
Özel bir eğitim gerektirmiyor. Şöyle, e, bu mikro uyarım yaptığım alet başka bir amaç için kullanılmış. E, bilmiyorum, eminim benim gibi e, aklın yolu bir e, bu amaç için kullanan başka arkadaşlarım da vardır ama henüz bilmiyorum.
Evet, ama mutlaka bu yöntem size mum diye adlandırdığınız küçük küçük minik travmalarla ciltteki gençleştirici etkiyi tahrik edip getiren ve dokuları sıkılaştıran yöntem e, mutlaka uzmanı tarafından yapılmalı ve onun elleriyle yapılmalı.
Evet. Evet. Sıkılaştırma yapan yapılmalı. Evet.
Evet.
Evet, evet.